Herkese selamlar. Cuma günü, haftanın son işlem günü ve piyasada bugün yine borsada eksiler hakim. Dün Merkez Bankası faiz kararının öncesi ve sonrasında başlayan hareket %3'ün üzerinde bir yukarı yönlü hareketi beraberinde getirmişti. Ve yine birçok insan yukarı döndü tarzında yorumlar yapmaya başlamıştı. Ama önceki gün biliyorsunuz çok daha sert düşüşler vardı. Dolayısıyla dünkü pozitif hareket hem hareketin şekli hem de gücü açısından baktığımızda çok da tatmin edici değildi. Ve dün bir tweet paylaştım. Piyasada dünden bugüne olumlu herhangi bir durum yok. Aynı jeopolitik riskler, aynı gündem, aynı yabancı sermaye bekleyişi devam ediyor. Dolayısıyla alternatifli olmakta yarar var diye bir tweet paylaşmıştım dün. Bugün piyasada yaşadıklarımıza baktığımızda seyir gene kafa karıştırıcı ve moral bozucu. Endeks %2 seviyesinde aşağı geldi. Belki buralardan yine toparlayabilir ama aynı zamanda 7360'lara kadar gitme ihtimali de var. Fakat netice itibariyle baktığımızda kafaların karışık olduğu ve kısa vadede ralli beklemeyin diye özellikle hep ifade ediyorum. İnsanları böyle günlük bazlı haber akışlarıyla borsayı yukarı çekerek sürekli canlı ve dinamik tutma çabası söz konusu olacağını ve bunun bir sürece yayılacağını ifade etmiştim. Aşağı yönlü riskler benim açımdan hala devam ediyor. Bununla birlikte Merkez Bankası'nın, ekonomi yönetiminin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylemleri, attıkları adımlar da belirleyici olmaya devam edecek. Mesela yarın bir miting var. Herkesin <laughs> gözü kulağı burada. Acaba ters bir cümle gelir de piyasalar pazartesi allak bullak olur mu diye bir korku var. Gelen yorumlardan da görüyorum. İşte böyle bir yapının olması aslında hiçbir şeyin sağlam gitmediğinin göstergesi. Yani bu tedirginlik bile şunu gösteriyor. Her şey pamuk ipliğine bağlı ilerliyor maalesef. Ekonomide de piyasalarda da. Sizlere bir şeyden hep bahsediyorum haftalardır. Üçlü bir sac ayağından bahsedebiliriz. Kısa vadeli de olsa yabancının gelebilmesi için. Burada bir yüksek faiz, iki yüksek dolar kuru, üç düşük borsa. Kısmen yüksek faiz ve düşük borsa kısmı harekete geçti. Şimdi yüksek kur seviyesi önümüzde olacak. Benim açımdan yabancının gelişinin en büyük sinyali açıkçası dolar TL'de yaşanabilecek sert yükseliş hareketleri olacak. Bu sözler alındığında, yabancı ile belli bir kur üzerinde anlaşıldığında muhtemelen bir yukarı yön göreceğiz. Aksi takdirde kimse bu enflasyon varken, bu kadar jeopolitik risk varken 28 liradan getirip dolarını TL'ye dönmez. Biz de Ne faize gelir ne de borsaya gelir bu seviyelerden. Onun altını çizelim. Yani bu bir hayal olur. Bunu net ifade edelim ki bakış açımızı, stratejik yaklaşımımızı ona göre şekillendirebilelim. Çünkü düşünsenize savaş derinleşti. Bir yatırımcı 28 liradan geldi buraya. Dolarını bozdu, borsaya girdi. Bir anda bir jeopolitik risk patladı. Borsa bir daha çakıldı tüm dünya ile birlikte. Kur da yukarı gitti, patladı. Olmaz diyemeyiz. 40 liralara gitti. O zaman eyvah eyvah o fon yöneticisi yanar, işini gücünü kaybeder. Dolayısıyla bu riskleri göze almazlar. Belirli makul süreçlerin sonunda alacakları taahhütlerle gelirler. Bunu tekrar ifade edelim. Dün Merkez Bankası politika metni ile alakalı bir cümle okumuştum size yaptığım yayında. Orada TL mevduatın payının artırılmasına dönük adımlar devam edecektir. Sadeleştirme adımları devam edecektir diyordu. Bugün onu gördük, görmeye başladık. Özellikle bankalar üzerindeki bu baskıyı azaltacak, belirli firmaların da ihracat kredisine ulaşmasını sağlayacak, temin edecek bir yapı var. Ama bir yandan da KKM'den TL'ye dönüşüm hedefi kapsamında bireysel tarafta %2,5'tan %3,5'a çıkarıldı oran. Bir yönüyle baskıların hafiflemesi, regülasyonların hafifletilmesi açısından hem firmalar bazında hem de bankacılık bazında olumlu bir gelişme. Ama mevduat baskısının da bundan sonra artacağını anlıyoruz bu cümlelerden ve bu açıklamalardan. Yani yarın öbür gün evet bankalar kredi vermek istemiyor ve faizler de yukarıda, o yüzden mevduat toplamıyor diyorduk ya. Bu sefer belki görünürde bir kararlı olmayabilir ama arka planda bankalarla konuşularak mevduat baskısı yapılabilir. Bu da mevduat faizlerini yukarı yönlü itmeye devam edecektir. Şahsi kanaatim bu. Haber akışları yine belirleyici olacak. Ekstra bu konuyla alakalı yine önlemler, adımlar, kararlar gelebilir. Takipte kalmak lazım. İyi bilançolar geliyor. Özellikle Koç grubu şirketlerinden bunu görüyoruz. Ama bir şekilde borsa sadece belli bir sürede iyi bilanço geldiği için ya da belli bir düzeltme yaptığı için rally yapmaz. Şartların oluşması gerekir. O şartlar oluştuktan sonra ancak bir şekilde tekrar hareketler yapar. Uzun süredir ifade ettiğim şey şuydu. Yatırımcı belli bir fotoğrafa inandırıldı. Yüksek seviyelerden büyükler tarafından küçüklere mal satıldı ve düzeltme, konsolidasyon zamanı dönemine girildi. Ama bu konsolidasyon hala olmuş değil bence. Aşağı yönlü riskler ifade ettiğim gibi devam ediyor. Ama bir bant halinde zaman zaman yukarı yönlü hareketler göreceğimiz ama genel trendin hep sürekli bir süre aşağıda olacağı bir süreç önümüzde. Çünkü hiçbir şey çözülmüş değil. Onun altını çizelim. Bu yüzden alternatifli olmak şu dönemde varlıkları koruyabilmek ve daha iyi maliyetlerle alım yapabilmek açısından bence son derece önemli olmaya devam edecek. Cevdet Yılmaz'ın da açıklamaları var. Aynı zamanda Mehmet Şimşek'in de açıklamaları var. Bir şekilde bunların hepsi hem içeride psikolojiyi yüksek tutmaya dönük hem de yurt dışındaki fon bekledikleri kesimlere mesaj niteliği taşıyor. Ama görünen bir gerçek var. Şu an bir şey bulunabilmiş değil ve bulunabilmesinin de yolları aranıyor. Türkiye'ye para gelmemesi büyük sıkıntılar doğurur. O yüzden bu anlamda adımlar atılmaya devam edilecektir. Bunun da unutulmaması lazım.